Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Kralın kasasında krallar gibi kazanmak için yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda gündemimizde Şampiyonlar Ligi heyecanı olacak. Şampiyonlar gibi kazanmaya çalışacağız. Juventus PSV Eindhoven, Manchester City Real Madrid müsabakaları ile ilgili görüşlerimi elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlerle paylaşmaya çalışacağım. 23.00'da başlayacak iki karşılaşmada. Hızlıca gündemimize geçelim. Abonelik veya beğeni isteme <laughs> noktasında da artık bulunmayacağım. İzlenme sayılarımız zaten bu kanalda epey düşük. Birkaç hamle daha yapmayı düşünüyorum bu kanalla ilgili ama tutmazsa yine artık kanalımızın da sonu geliyor da demeyelim de bakalım. Geleceği çok da parlak değil. Juventus PSV Eindhoven 23.00'da başlıyor. Allianz Stadyumundaki bu mücadele. Juventus'ta bu karşılaşmada Kalulu oynamayacak. Cambiasso'nun durum belirsizliğini koruyor. Bremer, Cabal ve Milik de yine oynayamayacak isimler. PSV'de Boscagli, Pepi, Ledesma, Tillman oynamayacak ve Dest'in durumu da şüpheli, belirsizliğini koruyor. Juventus ve PSV Eindhoven bu eşleşmenin galibi Arsenal veya Inter ile karşı karşıya gelecek bir sonraki turda. Yani çok da şansı olmayan iki takım aslında ilerleyen süreç için. PSV Eindhoven tabi Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon özellikle Liverpool maçı ile dikkatleri üzerine çekti. 3-2 kazanmışlardı Liverpool karşısında. Kızıl Yıldız deplasmanındaki çetin bir deplasmandır aldıkları galibiyet de önemliydi. Son 5 maçta çıkarttıkları 4 galibiyetle adım adım üst tura yükselmeyi hak ederek aldılar. Ama Hollanda Eredivisie'de de son dönemde kötü gidiyorlar ve son 4 maçta sadece bir kez kazanabildiler. Liderliği de Ajax'a bırakmış durumdalar şu anda maç fazlaları olmasına rağmen. Juventus ise bu sezon kolay yenilmeyen ama kolay kazanamayan da bir takım görüntüsünde. Hem Serie A'da öyle hem de Şampiyonlar Ligi'nde. Şampiyonlar Ligi'nde iki kez kaybettiler, Serie A'da bir kez kaybettiler ama çokça da beraberlikleri olduğunu söyleyebiliriz. Juventus'un bu maçta özellikle sol kanattan Kenan Yıldız ile PSV Eindhoven'ın ise sağ kanattan Bakayoko ile etkili olacağını düşünüyorum. 8.5 korner üst tercihi, bol bol köşe gönderinin ziyaret edileceği bir karşılaşma bekliyorum. Manchester City Real Madrid gecenin az solist karşılaşması. 23.00'da Etihad Stadyumunda oynanacak maçın hakemi Clement Turpin. Maç saatinde Etihad çevresinde tipik bir İngiltere havası, çok bulutlu bir hava bekleniyor. Açıkçası bu eşleşmenin galibi Atletico Madrid Leverkusen eşleşmesinde de favori olacak gibi görünüyor. Manchester City bu sezon özellikle Rodri sakatlandıktan sonra çok keskin bir düşüş yaşadı. Şu anda bu karşılaşma öncesinde de savunma hatlarında önemli eksikler var. Ake ve Diaz durumu belirsiz isimler. Bu iki isim de olmazsa nasıl kuracak savunma kurgusunu Guardiola göreceğiz. Real Madrid'in de savunmasında Rudiger, Militao, Alaba ve Carvajal gibi, yani şu dörtlü aslında sola Alaba'yı koyarsak ki son döneminde kariyerini stoper oynuyor ama çok büyük bir savunma dörtlüsü. Şampiyonlar Ligi'ni zafere götürebilecek bir savunma dörtlüsünü şu anda kullanamıyor Ancelotti de.
O da önemli bir eksik. Savunmalar bu kadar eksikken ben geri planda kalacağını düşünüyorum savunmaların ve hücumda bir tarafta Haaland, diğer tarafta Mbappe'nin de rekabetine izleyeceğiz. Bol gollü bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Karşılıklı gollerin olacak keyifli bir maç bence bizleri bekliyor. 2.5 üst tercihi denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.